Çocuk Hakları Alt Komisyonu AK Parti Kocaeli Milletvekili Radiye Sezer Katırcıoğlu Başkanlığında Emniyet Genel Müdürlüğü Siber Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığı'nı ziyaret etti.
Teknik birimlerimizin kapasitesini arttırıyoruz.
Dijital mecraların çocuklar üzerinde yol açtığı tehditlerin farkında olduklarını belirten Radiye Sezer Katırcıoğlu, komisyon olarak bu konuyu önceleyip çalışmalarına başladıklarını söyledi.
İlk yerinde incelemeyi burada yapıyoruz. Kurumlarımızı dinliyoruz. Sonrasında akademisyenler ve sivil toplum örgütleriyle bir araya geleceğiz. Dünya örneklerinde yerinde incelemelerimizi yapacağız. Ya sadece bizim değil, tüm dünyanın sorunu ve çok büyük bir tehdit ve risk olduğunu artık herkes bu konuda hemfikir. Biz bir bütüncül ve beraber bir hareketle hem devletimizin kurumları hem meclisteki siyasi iradeyle birlikte bu konuyu, bu riski, bu tehdidi çocuklarımızı bertaraf edebilmek, en az etkiyle kurtarabilmek adına çalışmalarımıza devam edeceğiz. İyi bir sonuç çıkacağına inanıyorum.
Emniyet Genel Müdürlüğü Siber Suçlarla Mücadele Daire Başkan Vekili Salih Gözüm, dijital platformlarda çocuk istismarı, bağımlılık, karşılaşılan tehlikeler, ülkemizde ve dünyada bu alanda geliştirilmiş denetim mekanizmaları hakkında komisyon üyelerine sunum yaptı. Siber suçların Türkiye'de 51 milyar lira, dünyada 9 trilyon dolardan fazla zarara sebep olduğunu ifade eden Gözüm, siber suçların gelecekte insanlık için en büyük 10 riskten biri olacağını söyledi. Sunumun ardından milletvekilleri konuyla ilgili sorular sordular, görüşlerini dile getirdiler.
Bir sefer 657'de bunun gelmesi lazım. Genel kanun.
Çocuk Hakları Alt Komisyonu Başkanı Katırcıoğlu çalışma ziyaretini Meclis Televizyonu'na değerlendirdi.
Bir dijital mecra denilince bir dipsiz kuyu, buradaki işlenen suçlarla mücadele etmek gerçekten zor. Her gün yeni bir teknolojideki gelişmeyle birlikte sizin aldığınız tedbirlerin boşa çıktığı bir alan. Ama buna rağmen çok önemli bir düzenlemeyle, önemli bir gayretle, iyi bir ekiple çalışmalar yapılmış. Europol, Interpol'la birlikte beraber eş zamanlı bir çalışma yapıyorlar. Budapeşte Anlaşması imzalanmış. Avrupa ülkelerinin neredeyse tamamı bunun içinde ve Türkiye de buna imza atmış. Siber suçlarla, dijital mecralarda çocukları bekleyen tehditlerle en iyi şekilde verimli bir mücadeleyi hayata geçirebilmek için aslında kurumlar üzerinden uluslararası anlamda da bir çalışma yapılmış. Belki bir dijital mecraları kullanmayla ilgili, çocuklarla ilgili bir düzenleme ihtiyacı olabilir. Sosyal medyalara girmeyle ilgili. Bunlar hep ilerleyen zamanda komisyon çalışmaları, raporları bunu ortaya koyacak.